Merhabalar, bugün sizlerle bol abiye düz bir elbise dikeceğiz. Abiyemizin kumaşı çok fazla desenli olduğu için sadece kollarını abartmayı düşündüm ben. Sadece düz bir elbise dikeceğim. Burada daha öncesinde kendi üzerime çıkarmış olduğum bir kalıp var. Siz bunu herhangi bir tişört yardımıyla da yapabilirsiniz. Dikiş paylarını da bırakarak çizdiğim yerlerden kesiyorum. Kumaşımızı 4 kat katladık. Diğer videolarda olduğu gibi, diğer elbise dikimlerinde olduğu gibi. Ve kesiyoruz. İstediğim şekilde bolluk vererek. Sonra omuzlardan dikmeye başlıyoruz. Omuzlardan diktikten sonra mankene giydirdiğimde bu şekilde duruyor. Elbise bu şekilde taslak haliyle. Sonra yanlarını dikmeye başlıyoruz. Düz bir kol dikmek isteseydim kolla birlikte yanlarını dikecektim. Ancak ben kolu degaje, böyle hafif bol bir kol dikeceğim için önce kenarlarını dikiyorum elbisenin. Diktikten sonra da bu şekilde oluyor. Sonra dikiş yerlerinden ütülemeye başlıyoruz elbiseyi. Ütü dikişin her adımında çok önemli. Degaje kolu ben kafamdan çizdim ve kesiyorum. Kola yedireceğimiz için ne kadar genişliği vesaire oldu kendi göz kararımızı karar verebiliriz. Sonra kolu yanlardan dikiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra kolu diktikten sonra dikiş ayarımızı en geniş ayarı alıp kolun dikileceği alandan yuvarlak bir biçimde bu şekilde dikmeye başlıyoruz. Son hali böyle büzgülü olacak degaje kol yapmak istediğimiz için önce büzgü yapmamız gerek. Sonra kolu takmadan önce overlock niyetiyle çapraz dikişimizi yapıyoruz ve kolu takmadan önce ya telleyebilirsiniz ya da benim yaptığım şekilde iğneleyebilirsiniz. Kolları taktım. Arkasına da fermuar için bir yer ayırıyoruz. Ve yakayı dikdörtgen bir şekilde kumaşımızı kesiyoruz yaka için. Böyle çapraz koyuyorum, yaka çok tok dursun diye. Bu şekilde çapraz gördüğünüz yerden dikdörtgen bir parça çıkarıyoruz. O dikdörtgen parçayı da ikiye katlayıp yakaya yedirerek dikiyoruz. Sonra alt kısmı dikiyoruz. En alt elbisemizi artık tamamlayacağız. Alt kısmı da diktikten sonra kemer yapıyoruz. Kemeri önce dikiyoruz ve tersine çeviriyoruz. Daha şık bir görüntü olsun diye. Dikişler içeride kalsın diye.
Artık elbisemiz hazır sayılır. Kemeri de taktıktan sonra evet, kemerimizi takıyoruz. Böyle kolları degaje bir kol oldu. Biraz elbiseyi sade yaptığım için dikişi kolları abartmak istedim çünkü düğünde giyilecek bir elbise. Yakayı da diktik, kollar da dikildi derken elbisemiz hazır. Başka dikiş ve elbiselerde görüşmek üzere.